Lunaris'in kapıları bir zamanlar gökyüzünün mavisinden bile derin, yıldızların fısıltılarla konuştuğu bir diyar vardı. Bu diyarın en yüksek noktasında bulutların arasına saklanmış efsanevi bir yer uzanırdı. Lunaris. Oraya ulaşabilenlerin gerçek ile düş arasında kaybolduğu söylenirdi. Asteria bu hikayelerle büyümüştü. Kasabanın yaşlıları, Lunaris'e giden yol yalnızca kalbi saf olanlara görünür, derdi. Oysa şimdiye kadar kimse oraya ulaştığını söylememişti. Ancak Asteria'nın yüreğinde anlatılamaz bir çağrı vardı. Bir gece gökyüzünde alışılmadık bir şey belirdi. Parlak, gümüşü bir ışık, yıldızları bile gölgede bırakacak kadar güçlüydü. O ışığın düştüğü yeri görebiliyordu. Kasabanın ötesinde, sisler arasına saklanmış eski ay ormanının derinliklerinde, ayakları onu düşünmeden harekete geçirdi. Soğuk gecede rüzgar fısıldıyor, ağaçlar ona yol gösterircesine hafifçe eğiliyordu. Asteria ilerledikçe hava giderek daha hafif, yıldızlar daha parlak olmaya başladı. Sonunda gökyüzüne yükselen devasa, gümüşten bir kapının önüne geldi. Üzerinde parlayan semboller, gözleri kamaştıran bir büyüyle titreşiyordu. Bir adım attığında kapı sessizce açıldı ve Asteria hafif bir rüzgarla içine çekildi. Karşısına çıkan manzara tarif edilemeyecek kadar güzeldi. Ay ışığından örülmüş köprüler, havada süzülen adalar, her biri farklı renkte parlayan kristal kuleler. Gökyüzü, yeryüzüyle birleşmiş gibiydi. Lunaris gerçekten de vardı. Tam o anda ışıklar içinde beliren bir figür ona yaklaştı. Uzun, gümüşi saçları ve gözleri yıldız tozuyla parlayan bu kişi Selune idi. Lunaris'in muhafızı. "Bekliyorduk seni, Asteria," dedi melodik bir sesle. "Burası yalnızca hayalperestlerin ve ruhu yıldızlarla bağlı olanların girebildiği bir yer." Asteria'nın içi heyecanla doldu. "Burada kalabilir miyim?" diye sordu, nefesini tutarak. Selune hafifçe başını salladı.
Burada kalamazsın ama buranın sırrını taşıyabilirsin. Sana bir armağan vereceğim. Her gece gözlerini kapattığında Lunaris'in kapıları senin için açılacak. Ve her defasında yeni bir rüyanın içinde uyanacaksın. Selune avuçlarının arasına minik bir yıldız koydu. Asteria onu tuttuğunda içinde ılık bir ışık parladı. O anda kendini hafif bir rüzgarla sarılmış gibi hissetti. Ve gözlerini açtığında yeniden kendi yatağındaydı. Ama artık hiçbir gece sıradan değildi. Her uykuya daldığında Lunaris'in kapıları onun için aralanıyor. Her seferinde başka bir rüyanın içine çekiliyordu. Kristal denizlerde yelken açıyor. Bulutlardan yaratılmış kütüphanelerde kayboluyor. Gökyüzünün derinliklerinde süzülen yaratıklarla dans ediyordu. Ve belki bu gece sen de gözlerini kapattığında Lunaris'in kapılarının sana da açıldığını görebilirsin. Gölge Denizi'nin unutulmuş adası. Bir zamanlar haritalarda yer almayan, pusula iğnelerinin çılgınca döndüğü Gölge Denizi vardı. Bu deniz, gün ışığında bile lacivert ve siyahın tonlarıyla dalgalanır, derinliklerinden gelen fısıltılar rüzgara karışırdı. Denizin ortasında hiçbir geminin yanaşmaya cesaret edemediği unutulmuş ada yükselirdi. Halk arasında bu adada sonsuz hazinelerin ve bilinmeyen sırların olduğu söylenirdi. Ama gerçek çok daha farklıydı. Orada zamanın bile unuttuğu bir kapı vardı ve o kapıdan geçebilen yalnızca bir kişi çıkabilirdi. Kaybolmuşların yolcusu. Bu kişi Riven adında genç bir kızdı. Riven fırtınalarla doğmuştu. Annesi, onun doğduğu gece yıldırımların denizi bıçak gibi yardığını anlatırdı. Çocukken suya her dokunduğunda dalgaların onu dinlediğini, bazen ise fısıldadığını fark etti. Ama bir gün deniz ona bir isim söyledi. Gel. Sadece bir kelime. Riven, bunun sıradan bir rüzgar oyunu olmadığını biliyordu. O çağrı kanının derinliklerinde yankılanmıştı. O gece rıhtımdan gizlice bir kayık aldı, meşalesini söndürüp kürekleri denize bıraktı. Yıldızsız gökyüzünün altında ilerlerken deniz kendi kendine yol açıyor, karanlık dalgalar iki yana ayrılıyordu. Ve sonunda Gölge Adası'nı gördü.
Adanın kıyısına vardığında ilk adımını attığı an kumun içinde bir şeyin hareket ettiğini hissetti. Kumun altından çıkan eski kemikler, rüzgarla savrulan fısıltılar, sanki ada onun geldiğini biliyor, uyanıyordu. Adanın ortasında yosunlarla sarılmış devasa bir taş kapı vardı. Kapının üzerinde tanımadığı bir dille yazılmış kelimeler kazılıydı. Ama anlamını biliyordu. Dönersen unutan olursun. Geçersen unutulan. Riven bir adım attığında gölgeler birleşti ve muhafız ortaya çıktı. O ne bir insan ne de bir hayvandı. Uzun, ince bir figür, gözleri olmayan ama her şeyi gören bir varlık. "Kimse geri dönmedi," dedi buz gibi sesiyle. Riven hiç düşünmeden cevap verdi. "Ben geri dönmeye gelmedim." Muhafız ilk kez bir yolcunun gözlerine baktı. Ardından yana çekildi ve kapı ağır bir uğultuyla açıldı. Kapının ardında bir dünya vardı. Ama bu dünya gökyüzüyle yeryüzü arasında sıkışmış gibiydi. Burada rüzgar tersine esiyor, nehirler yukarı akıyor, gölgeler kendi kendine hareket ediyordu. Ve en önemlisi, burada zaman durmuştu. Riven ilerledikçe unutulmuşların diyarına adım attığını anladı. Burada insanlar vardı. Ama onlar artık sadece silüetlerden ibaretti. Eski kaşifler, denizciler, maceracılar. Bir zamanlar gölge adasını arayıp da geri dönemeyenlerdi bunlar. İçlerinden biri ona yaklaştı. "Sen farklısın," dedi silüet. "Bizim gibi değil." Riven duraksadı. "Neden?" Silüet gökyüzüne baktı. "Çünkü biz burada unutulduk. Ama sen unutulmayı reddediyorsun." Ve o an Riven anladı. Bu ada hatırlanmayı bekleyenlerin hapishanesiydi. Onlar isimleri unutulduğu için burada sıkışmıştı. Ama Riven, Riven hala hatırlanıyordu. Ve onun bir seçimi vardı. Ya buradan gitmeden önce onların hikayelerini öğrenip dünyaya taşıyacak ya da sonsuza kadar burada kalıp bir gölgeye dönüşecekti. Riven en eski silüete yaklaştı. "Adın neydi?" diye sordu. Silüet ilk kez bir isim hatırlamanın acısıyla titredi. Kael. Sonra diğerine döndü. "Senin?" Solana.
Ve böylece Riven onların isimlerini tek tek öğrendi, hafızasına kazıdı. O isimleri tekrar eden bir fısıltı, gölge adasını sarmaladı. O an kapı yeniden açıldı. Riven, geri adım attığında gökyüzü sarsıldı, deniz kükrer gibi dalgalandı ve ada titremeye başladı. Çünkü artık unutulmuşlar bir kez daha hatırlanıyordu. Son adımını attığında dünya bir kez daha değişti. Riven, gölge adasından dönen ilk insan oldu. Ama döndüğünde fark etti ki zaman onun içinde durmuştu. O sadece bir gece gitmiş gibi hissediyordu. Ama kasabaya döndüğünde yüz yıl geçmişti. Şimdi kasabanın en yaşlı denizcileri bile onu tanımıyordu. Ama bir şey biliyordu. Onun anlattığı hikayeler sayesinde Gölge Adası artık sadece bir efsane değil, hatırlanan bir gerçekti. Ve belki bir gün bir başka maceracı onun ismini de fısıldayarak arayacaktı. Ormanın son şarkısı, gün batımına doğru altın rengine boyanan uzak diyarlardaki orman, binlerce yıldır birçok efsaneye ev sahipliği yapıyordu. Bu ormanda ağaçlar sadece rüzgarla değil, anlatılan hikayelerle de fısıldaşırdı. Kuşların kanat çırpışları bir melodiye dönüşür, derelerde yankılanan kurbağa sesleri bile bir ritme ayak uydururdu. Orman bir şarkı gibiydi ve her canlı bu büyük orkestranın bir parçasıydı. Ama bir gün şarkı sustu. Ormanın en yaşlı ağacı olan kadim meşe, her yıl baharın ilk ışıklarıyla birlikte gökyüzüne doğru dallarını uzatır ve yaprakların arasından geçerek rüzgara karışır. Kuşlar ve kurtlar, tavşanlar ve tilkiler, hatta en küçük böcekler bile bu melodiye eşlik ederdi. Ancak bu yıl kadim meşe suskun kaldı. Rüzgar geçti ama yapraklar kıpırdamadı. Kuşlar bekledi ama melodi başlamadı. Orman sessizliğe gömüldü. Bunu fark eden ilk kişi Zira adında genç bir tilkiydi. Zira diğer tilkilerden daha meraklı ve cesurdu. O güne dek ormanda gördüğü her gölgeyi, her ışığı, her fısıltıyı keşfetmeye çalışmıştı. Ama şimdi ormanın ruhu sanki kaybolmuştu. Zira hemen dostlarına haber verdi. Kuzgun Kova, Kaplumbağa Eldrin, Ceylan Sita ve küçük porsuk Vilo hepsi bir araya geldiler.
Ormanın şarkısı neden sustu diye sordular birbirlerine. Kimse bilmiyordu. Kadim meşeyi dinleyelim, dedi Eldrin. Belki bize bir şey fısıldar. Hep birlikte meşenin yanına gittiklerinde onun kabuğunun solgunlaştığını fark ettiler. Dalları kurumuş, kökleri toprağa daha derin gömülmüştü. Zira nazikçe gövdesine dokundu. O anda hafif bir yankı duyuldu. Ama bu bir melodi değil, bir yardım çağrısıydı. Beni dinleyin, kadim meşe kısık bir sesle konuşmaya başladı. Benim şarkım ormanın kalbinden gelir ama kalp kayboldu. Ormanın kalbi kimsenin görmediği ama herkesin hissettiği bir şeydi. Nehirlerin berrak akmasını, ağaçların büyümesini, kuşların ötmesini sağlayan görünmez bir güç. Eğer o kaybolduysa ormanın da sessizleşmesi kaçınılmazdı. Onu geri getirmeliyiz, dedi Zira kararlılıkla. Ama nasıl? Bu sırada Kuzgun Kova, keskin gözleriyle uzak dağların üzerindeki garip bir karanlığı fark etti. Belki de ormanın kalbi orada saklanıyor diye düşündü. Ve böylece beşi uzun bir yolculuğa çıktı. İlk olarak bozkırların çatlayan topraklarından geçtiler. Burada rüzgar sertti ve toprak susuzluktan çatlamıştı. Ceylan, Sita ince ayaklarıyla yollarına çıkan engellerin üzerinden atladı ve en güvenli patikayı bulmalarına yardımcı oldu. Daha sonra gizemli bataklıklara vardılar. Burada hiçbir ses yoktu. Yalnızca bulanık suların içinde saklanan yaratıklar ve sislerin arasında dolaşan gölgeler vardı. Kaplumbağa Eldrin, yılların bilgeliğiyle en güvenli yolu buldu ve grubu bataklıktan sağ çıkardı. Sonunda karanlık dağın zirvesine ulaştılar. Burada siyah taşlardan örülü, gökyüzüne ulaşan bir kule vardı ve kulenin en tepesinde ormanın kalbi soğuk bir kafese hapsedilmişti. Kalbin çevresinde gölge baykuş duruyordu. O geceyle beslenen bir varlıktı ve sessizliği severdi. Ormanın şarkısını susturmak istemişti. Çünkü o yalnızca karanlığın içinde hüküm sürmek istiyordu.
Bu kalp artık ormana ait değil, diye tısladı. Burası artık sessizliğin yurdu olacak. Ama Zira ve arkadaşları pes etmedi. Şarkı olmadan orman yaşar mı, diye sordu Zira. Baykuş güldü. Sessizlik daha güçlüdür. Hayır, dedi Eldrin. Sessizlik korkunun işaretidir. Ama müzik yaşamın kendisidir. O anda Zira bir adım öne çıktı ve bir ses çıkardı. Küçük bir mırıltı gibi başladı. Sonra bir fısıltıya dönüştü. Kova kanatlarını açarak ona eşlik etti. Tüyleri rüzgarla dans etti. Sita ince sesiyle melodiyi tamamladı. Eldrin ağır ama derin bir ton ekledi. Küçük porsuk, Willow ise pençeleriyle yere vurdu, ritim yarattı ve böylece ilk nota doğdu. Bu, ormanın kalbinin duyduğu ilk ses oldu ve o an kalp ışıldamaya başladı. Baykuş geri çekildi. Çünkü sessizlik müziğin karşısında kaybolmaya mahkumdu. Kalp kafesinden kurtuldu ve gökyüzüne yükseldi. Ardından ormana doğru uçtu. Geçmiş olduğu her yeri yeniden canlandırdı. Dağların üzerindeki karanlık dağıldı. Bataklık kuşlarla doldu. Bozkırlar yeşerdi ve en önemlisi kadim meşe yeniden şarkı söylemeye başladı. Orman tekrar nefes aldı. Zira ve arkadaşları eve döndüklerinde artık her şey değişmişti. Onlar artık sadece bir grup hayvan değildi. Onlar ormanın şarkısını geri getirenlerdi. O günden sonra her baharda rüzgar yaprakların arasından geçerken o beş dostun melodisini taşır. Ve kim bilir, belki bir gün birileri rüzgarı dinleyerek bu eski hikayeyi tekrar hatırlar. Çünkü hiçbir şarkı sonsuza kadar susmaz.